Güzel yarınlar için, Kemer için, özlenen hizmet için, Kemer'in hak ettiği hizmet için efsane başkan Yusuf Üras. Ve başkanımız şu anda alanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz başkanım.
Değerli hemşehrilerim, ben bu coşkuyu yirmi bir ay önce Kemer'de Aslanbucak düğününde görmüştüm. Gerçi şimdi kat kat fazlayız ama o gün, o gün bir söz vermiştik birbirimize. O sözü hatırlayan var mı? Ben hatırlatayım. Dedik ki o gün Kemer'i AK Partili yapacak demiş, yapacağız demiştik. Siz de söz demiştiniz. Doğru mu? İşte, işte o gün o verdiğimiz sözün arkasındayız. Hem de kat kat çoğalarak buraya geldik. Ve o verdiğimiz sözün arkasında durduğumuzu göstermek için sizlerle birlikte bugün AK Parti'mizden aday adaylığımızı sizlerle birlikte başvurusunu yapacağız. Yani, yani o sözümüzün ilk adımını atmış olduk. İnşallah otuz Mart'ta da otuz Mart'ta da o sözün tamamı gelmiş olacak. Yine otuz Mart'tan sonra da o kemerimiz bugüne kadar göremediği ak günleri sizlerle birlikte ak belediyecilikle görmüş olacak. Birçok aday aday arkadaşlarımız var. Partimize olan halkımızın teveccühünden kaynaklanıyor. Bazı partiler aday bulamazken bizde aday, aday boylu, bolluğu var. Ben bütün aday arkadaşlarımıza buradan başarılar diliyorum. Onların medeni cesaretlerinden dolayı tebrik ediyorum. Partimiz, partimiz kimi aday gösterirse hep birlikte dört arkadaşımızla, beş arkadaşımızla Kemer'i ak günlere taşımak için çalışacağız. Ben neden aday oluyorum biliyor musunuz? Kemer bugüne kadar alamadığı ak hizmetin artık gelmesi için size o gün yirmi bir ay önce Kemer Aslanbucak Düğün Salonu'nda partimizin kongresinde söz vermiştim. Namus sözü vermiştim. Partimizi kazandırmak için elimizden geleni yapacağım diye. Şimdi aynı sözü veriyorum. Namusum üzerine Kemer'in kazanması için elimden geleni yapacağım.
Tekirova'daki o istikrarın Kemer'de de olmasını istiyoruz. Kemer'in de büyümesini istiyoruz. Kemer'in de gelişmesini istiyoruz. Turizmcimizin durumu belli. Esnaflarımız günlerdir yürüyüş yaptı bu yazın. Çalışmadılar. İşte esnafımızın sorunlarını çözmek için adayız. Turizmcimizin sorunlarını çözmek için adayız. Kemer'de yaşayan insanlarımızın sosyal yaşam alanları oluşturmak için adayız. Kemer'de huzur içinde, Kemer'de kimseden korkmadan güven içerisinde yaşamak, huzur içinde yaşamak istiyoruz. Bu dünyada en güzel tatil beldesinden biri, biriyiz. Ama aynı huzurlukta, aynı gönül rahatlığıyla yaşayamıyoruz. Nedeni idaredir. Hak ettiğimiz idareyi alamıyoruz. Bugün bakın AK Parti, AK Particiler, Kepez'de, Kayseri'de, Bursa'da, Ankara'da, İstanbul'da aldığı hizmetleri görüyorsunuz AK Parti belediyeciliğin. Neden bizim Kemer'imiz bundan mahrum kalsın ki? Turizmcim korku içerisinde yaşıyor. Turizmcimin sorununu çözmek bizlerin işi olması lazım. Esnafımızı sorunlarını çözmek bizim işimiz olması lazım. İşsizliği azaltmak bizim işimiz olması lazım. İnşallah AK Parti belediyecilik anlayışıyla, hükümetimizin de destekleriyle Kemer kabuğunu kıracaktır arkadaşlar. Kemer bu kara günleri asla hak etmiyor. Çiçek dikmekle, taş döşemekle belediyecilik olmaz. Hükümetimizin yaptıklarını görüyorsunuz. Duble yollarımızı yaptı. Tünellerimizi açtı. Hastanelerimizi yaptı. Ama Kemer'de turizmin gelişmesi için hükümete bir tane proje gitmedi daha. Turizm sezonunu uzatmak için birçok projelerimiz var. Partimizin de var, aday aday olarak da benim de var. İnşallah hükümetimizin partisiyle, hükümetimizle daha doğrusu birlikte çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyoruz. Söylediğim gibi Kemer kabuğunu kıracak, Kemer tarihi değişecek, Kemer böyle kalmayacak. Hiç kimsenin tek elinde değildir Kemer. Artık Kemer büyüyor. Ben orada Beycik'ten dostlarımızı görüyorum. Ulupınar'dan dostlarımızı görüyorum. Tekirova'dan, Çamyuva'dan, Kuzdere, Aslanbucak, evet Göynük. Ey Beldibim, sen neler çektin ben biliyorum. O Beldibi, kurtulacaksın Beldibi. Artık birlikte biz büyük bir aile olduk şimdi. Bütün saydıklarımla biz bir Kemer olduk.
Bu kemerin artık kaynakları var. Bu kemerde sadece proje yok, vizyon yok. Artık o da AK Parti ile geliyor. Sizlerin destekleriyle geliyor. Allah'ın izniyle geliyor ve ondan sonra kemer kurtuluyor. Yani kemer kabuğunu kırıyor. Eşim ve ailem zaten dualarını yapıyorlar. Sizlerin dualarınızı istiyoruz. Sizlerin desteklerini istediğimiz gibi dualarınızı da istiyoruz. Allah sizden razı olsun. Bu verdiğiniz destek için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.